Ya aslında bu videoyu sadece OnlyFans'te mi yayınlasak? Dalga falan gözükecek ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz çok orospu çocuğuyum. Orospu çocukluğumda
Kanka hesaplarıma göre günde 5000 TL harcarsam paramın bitmesi için bir 684 yıl yaşamam gerekiyor. Ama biliyorsun biz baba parası yiyenler düşersek kalkamıyoruz.
Hemen hesaplıyoruz abi. 684 çarpı 365 çarpı 5 1 2 3. Oha, bu kadar param var mı ya? Nasıl ya? Mümkün değil ya. Bölü 1857. 67 milyon doların mı var? 67 milyon dolarım olsa Jahrein izlemezdim abi. Şu anda özel jetimde götten kokonat tozu çekerdim. <laughs> Açım.
master yaptım biliyorsunuz. Master'ın üzerine aklıma şöyle bir plan geldi. Dün pizza söyledik abi, tamam mı? Cheating meal yapma. Yakaladım sistemi. Dedim benim kesin buna 5 20 saat ve bu yılan. <laughs> Sabah Michael diyor ki kanka diyor seninki bu kadar büyük mü ya diyor normalde. Oğlum dalga hep açılıyor ya duramıyorum. Canavar gibi hep çıkıyor bir ara. Neyse dedim sistemi yakaladım. Aha sıçtınız dedim. Şimdi bir video yapmaya karar verdik. Pizzadan pizza söyleyeceğim şimdi. Ve kurye geldiğinde kapıyı çıplak açacağım arkadaşlar. Bildiğin çırılçıplak açacağım, bakalım kızın tepkisi ne olacak. İnşallah genç bir kız. <laughs> Böyle kapıyı açacak hali yok ya. <laughs> Evet, sipariş verdik, siparişiniz yolda. Hadi bakalım neler olacak. <laughs> Yeni yaptırdığım dövmenin tamamını ilk defa bu kurye görecek.
Alo, polis yok mu amına koyayım?
<laughs> Evet, siz görmek istiyorsanız arkadaşlar OnlyFans. <laughs> Tamamı OnlyFans'te. Çünkü dalgaya çok yakın. Dalganın yanında. <laughs> Soyunduğum videoları seviyorum. Maldivler'de de altı aşağı dolaşmak var ya. <laughs> Sonra da altı aşağı 31 çekmek. Şey 31 diyorum, otostop çekmek.
Geliyor mu bu arada ya? Nerede kalmış bir baksana.
Aa, yola çıktı diyor ya.
Ne kadar düşünceli bir adam ya. Kuryeye güzel.
<laughs> Kurye güzel gözükmek için dalgayı da kaldırıp ne yapıyoruz? <laughs> Alo.
Yok B E bit M C I Y O M K N K.
Gelsin lütfen. Geleceği varsa geleceği de var. Hazırım ben. Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Teşekkürler pizza. Evet, pizza söyledik.
Pizza.
Kart var mı? Kartla ödeyebilir miyim?
Post cihazı motorumda kaldı.
Ha, okey. Ben o zaman cash ödeyeyim bir saniye.
Evet.
Ne kadardı?
87 lira, evet.
87. Okey. Ben şöyle
Abi oyuncu tutulmuş bu arada ya.
vereyim, üstü kalsın.
Evet kalsın, bayağı bir var ama bütün cihazlarım motorumda kaldı aşağıda.
Ne bayağı var? Hmm. Ha, aşağıda.
Evet.
Hangi aşağıda?
Evin aşağısında, evet.
Ha. <laughs> Büyük mü çok?
Bir kola şişesini getirmiştim ben az önce
<laughs> Onunla mı kıyaslıyorsun?
galiba.
Hmm. İçeri gelmek ister misin?
Evet, yok hayır.
Niye?
Ben aşağıda benim her şeyim o yüzden.
Ha, aşağıda. Her şey aşağıda değil mi?
Hı hı, evet.
Tamam.
Sana afiyet olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Beraber olsaydı keşke.
Yok, gerek yok.
Tamam. Tamam. Bir de numaram var mı?
Aa, tamam bakarım ben.
Tamam. <laughs> Pizza bayılıyorum sana ya. Uf, sıcacık bir de ha. Hmm.
Hasar yedim. Fiziksel olarak hasar yedim.
O söyle. De ki senin
Abi keyifler hiç yerinde değil ya.
İyi geceler abi, umarım keyifler yerindedir.
Abi Saints vallahi keyifler yerinde değil ya. Daha izlemeyelim ne olur. Ya vallahi bir şey harbiden hasar yedim.
All the other king, gida pampara kit, rang bederang, antro malgong. All the other king, gida pam.